Sizce?
Ya Putin bence Ukrayna konusunda çok büyük hata yaptı. Yani şimdi Putin'e yakışmadı. Niye Putin'e yakışmadı?
Böyle bir yıkıcı lider refleksi mi gösterdi orada?
Yani hayır, büyük bir stratejik hata yaptı. Hı. Yani Putin'e bunu yakıştıramadık. Yani nasıl yakıştıramadık? Çünkü Putin'in bir devlet geçmişi var, istihbarat geçmişi var. Yani Putin Ukrayna'ya karşı savaş açtığı zaman dayandığı temel nokta şu idi. Ben kısa zamanda Kiev'e işte doğudan girerim ve bu harekatı başarıyla bitiririm.
Ama öyle olmadı.
Dikkate almadığı nokta ne? Bir, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin direnişeceğini, direneceğini, Ukrayna halkının direneceğini görmemiş, dikkate almamış. İkinci önemli olan nokta ne derseniz, ikinci önemli nokta Ukrayna'nın özellikle Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Devletleri tarafından silah, malzeme, para olarak desteklenerek onun dayanma gücünün ne yaptığını, olacağını da dikkate almamış. Dolayısıyla ne oldu? Neticede bence yani Putin'in Rus Ukrayna'da kazandığı derler ya Pirus zaferi gibi bir nokta. Yani yalnız stratejik stratejik hata, çok büyük stratejik hata.
Daha onu yaratıcı lider sınıfına almadınız o zaman, öyle düşünüyorum. Stratejik hata.
Halbuki sadece çok kişisel şeylere girmeyelim.
Erdoğan nasıl bir lider?
Şimdi mesela Putin sadece doğudan bir harekat yapsaydı belki bu kadar ne problem olurdu ne de sorun olur. Şimdi Trump'a dönelim. Bakın Trump, Trump çok önemli.
Şöyle, sadece bir araya girebilir miyim? Aslında kişisel bir soru dediniz de şu anlamda soruyorum elbette ki onu. Yani e, Cumhurbaşkanı Erdoğan da önemli ölçüde içeride kendisini destekleyenler açısından bir dünya lideri olarak e, görülüyor. E, bölgede e, işte Trump ile ilişkileri başta olmak üzere uluslararası ilişkilerde e, mesela ön planda olan bir e, figür olarak karşımıza çıkıyor.
Doğru.
Hatta bilmiyorum, geçen gün hani bir, işte biliyorsunuz siyasette transferler oluyor. C H P'den istifa edip A K P'ye katılan e, Sayın Çakır, e, Türkiye'de iki başkomutan var dedi. Biri Atatürk, biri Erdoğan dedi.
Ya ben iç politik konulara beni ben iç politik konulara tartışmaya yani hiç girmiyorum.
Hmm. Sizdeki karşılığı ne diye merak ettim de o yüzden soruyorum.
Ya yok hiç iç politik konulara lütfen e, girmeyelim.
Hmm.
Yani o esas temel noktada kalalım. Şimdi Donald Trump çok önemli.
Tamam, o zaman İran sorayım mı size şimdi hemen hızla?
Ama oraya gelmemiz için bir Donald Trump'ın aslındaki temel sorununu anlamamız lazım.
Tamam. Hmm.
Çünkü temel sorununu anlamadan, yani Donald Trump'ın temel sorununu anlamadan İran'a gelmemiz şey oluyor, eksik oluyor. Yani hep yüzeysel kalırız. Bakın şimdi diyor, dedik ki Donald Trump Bütün olaylar ekonomik gözle bakıyor.
Ekonomik.
Neden? Yani diğer bir anlamıyla aslında Donald Trump şu anda Amerikan ekonomisinin karşı karşıya kaldığı problemlerin çok ciddi farkında. Ve zamanın Amerika Birleşik Devletleri'nin aleyhine geçtiğini düşünüyor. Burayı iyi anlamamız lazım. Yani bunu anlamadan zaten ne Trump'ı doğru anlarız, ne Amerika'nın e, uluslararası politikadaki yaklaşımını doğru anlarız. Peki sizce veya genel anlamıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomik sorunları, karşı karşıya kaldığı sorunlar ne? Ciddi sorunlar var. Şimdi Trump bunun farkında ve bunun sürdürülebilirlik oranının gittikçe zamanın kritikleştiği noktasında düşünüyor. Nedir peki bunlar? Yani birincisi, Amerika Birleşik Devletleri ihracat ve ithalat oranlarına baktığınız zaman açık veriyor. Her yıl Amerika bir nokta iki trilyon civarında ithalat ve ihracat arasında açık veriyor. Yani ithalatı daha fazla ihraç ettiğine karşılık. Bu ne oluyor? Bir cari açık yaratıyor ve sorun yaratıyor. Birinci nokta bu. Dolayısıyla bir kere Trump bu ithalatla ihracat arasındaki şeyi kapatmaya uğraşıyor. Zaten gümrük tarifeleri vesaire oraya gidiyor. İki, birinci nokta bu çok önemli. İkinci nokta, ya Amerika Birleşik Devletleri'nin her sene bütçe açığı çok fazla. Ciddi bütçe açığı var. Yani iki trilyona yakında bütçe açığı veriyor. E bunların hepsi kümülatif olarak toplandığınız zaman sevgili Senem, bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin borcu yüz otuz sekiz yüz kırk trilyon dolar. E bu nasıl sürdürecek? Şimdi Trump'ın bütün e, yani kafasındaki ana nokta bu. Bu konu tabii diğer daha önceki Amerikan yönetiminde bu konuyu çok ciddiye almadılar. Ama Trump burada bir e, sürdürülebilirlik açısından bir sorun olduğunun farkında. Şimdi
Bir anlamda iç siyaset aslında önemli ölçüde belirleyici olmuş orada da, yani içeride.
e, şimdi şunu diyebilir, diyebilirsiniz. Dersiniz ki ya yüz kırk trilyon adamların e, borcu var da sistem nasıl yürüyor? Değil mi? Nasıl olur yani bir devlet yüz kırk trilyon borcu var. E, buna karşı hala sistem yürüyor. Birinci tabii neden? Yani şu anda da hala Amerika Birleşik Devletleri üretimde Dünyanın birincisi. Yani yıllık üretimi, gayri safi yurt içi hasılası yaklaşık otuz trilyonun üzerinde. Yüksek yani en yüksek. Şimdi burada bakın esas kritik olan nokta şu, benim değerlendirmem tabii.
Çok kısa alayım çünkü çok sorun var.
Burada do, dolar çok önemli. Doların durumu önemli. Yani dolar, dolara baktığınız zaman e, bugün dolar dış ticarette, yani bütün uluslararası dış ticareti aldığınız zaman rezerv para aynı zamanda neredeyse dış ticaretin yüzde altmışı dolar üzerinden.
Rezerv para.
Petrole geldiğiniz zaman, petrolde oran bulamadım ben, yani ne kadarı dolar üzerinden. Fakat bütün yabancı kayıtlarda şunu söylüyor, diyor ki büyük oranda, büyük yüzdeyle petrol ticareti dolar üzerinden yapılıyor. Şimdi eğer dolar ticaretteki bu etkenliğini kaybederse, petrol ticaretinde dolar ana aracı para olma, rezerv para olma niteliğini kaybederse, bakın Amerika ekonomisi çöker. Ve böyle bir noktaya giderseniz Amerika savaşa gider. Bak çok net söylüyorum. Yani doların bu e, dediğim gibi e, rezerv para konumu sarsılırsa bu Amerika için ciddi bir savaş nedenine dahi gidebilir. İşte buradan Venezuela olayına geldiğiniz zaman niye Venezuela? Değil mi?
Petrol.
Müdahale etti. Petrol. Yani şimdi bakın Venezuela bugün kanıtlanmış petrol rezervlerinde birinci. Dünya birincisi. Yani yaklaşık benim rakamlar üç yüz iki milyar varil civarında büyük petrol. Ama orada petrol çıkartılması zor biraz. Biraz da kalitesi vesaire ama müthiş bir petrol rezervi var. İkincisi aslında bu müdahaleden evvel Venezuela'da biraz bu petrol ticaretini dolardan çıkıp işte B R I C S ülkeleri diğerleri var ya diğer. Bu, bu yani Amerika için e, yani doların e, biraz evvel ifade ettiğim gibi rezerv para olmasından çıkartılması veya o niteliğini kaybetmesi e, Amerika için çok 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 kritik bir konu. Ya mesela kanıtlanmış petrol rezervlerine bakıyorsunuz. İkinci Suudi Arabistan. Üçüncü ülke ne mesela sevgili Senem? Petrol, e, kanıtlanmış petrol rezervlerinde dünyada üçüncü ülke Kanada.
İran. Ha.
Ya niye adam bu kadar Kanada ile <laughs> ilgileniyor? Yani tabii jeopolitik durumu da ayrı bir fark. Yani Kanada geliyor. Neticede şimdi Venezuela olayını başta sormuştunuz. Onu isterseniz kapatalım parantezi açmışken.
Yani evet yani çünkü
Yani